Bugün on dört Şubat iki bin on iki Salı. Tarihte bugün Alexander Graham Bell tarafından telefon icat edilmiş. Ayrıca bugün Dünya Öykü Günü. Öykü okumanın keyfini hepimiz biliyoruz. Ve Dünya Öykü Günü'nüzü kutluyoruz arkadaşlar. Doğa takvimine göre de Şubat ayının bugünlerinin Hamsin Fırtınası dönemi olduğunu da unutmayalım arkadaşlar.
bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Alexander Graham Bell tarafından icat edildi. Aslında Graham Bell, sağırların sessizliğini bozacak bir makine yapmaya çalışıyordu. Tarihteki ilk uzaktan telefon konuşması on Mart bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Bell'le yardımcısı arasında yapıldı.
Her gün olduğu gibi bugün de dop dolu bir bültenle karşınızdayız. Hangi haberleri izleyeceğimizi merak edenler işte ipucu. Giresunlu arkadaşımız Mehmet Başer evinden okuluna gidebilmek için her gün altı kilometre yürüyor. Yollar kimi zaman çamurlu, kimi zaman karlı olsa da arkadaşımız asla vazgeçmiyor. Mehmet arkadaşımız bu zorlu okul yolunu kar demeden, kış demeden her gün yürüyor. sekizinci sınıf öğrencisi olan Mehmet en yakın okula altı kilometre uzaklıktaki Gedikli köyünde yaşıyor. Bütün çabası okuluna zamanında ulaşmak için. Köye servis gelmiyor. Arkadaşımız her gün bir buçuk saat yürüyor. Zorlu yolculuğun ardından Çaldağ beldesindeki okuluna ulaşıyor. Mehmet aynı zamanda çok da başarılı bir öğrenci. İleride mühendis olmayı planlıyor. Biz de kendisine başarılar diliyoruz tabii. Şimdiki durağımız Hollanda. on iki yaşındaki Martin buzdan bir duvara tırmanıyor. Bu tırmanışı ilginç yapansa buzdan duvarın Martin'in evinin arka bahçesinde olması. Hollandalı Martin on iki yaşında. O karda oynamak yerine antrenman yapıyor. Bahçesindeki buzdan duvara tırmanıyor. Burada kendinizi Alplerde zannedebilirsiniz, haksız da sayılmazsınız. Ama burası aslında Hollanda'daki bir çiftliğin arka bahçesinde bulunan on metre yüksekliğinde buzdan bir duvar. Babası bu duvarı Martin için özel olarak inşa etmiş. Martin özel kıyafeti ve donanımıyla günde en az bir kez bu duvara tırmanıyor. Martin tırmanışı için oldukça zor bir uğraş ama bunu güzel yapan da zorluğu zaten diyor.
Dans ediyor, şarkı söylüyor, fotoğraf çekiyor. Daha da önemlisi farklı dillerde konuşarak insanları bilgilendirme özelliğine sahip. Onun adı Nav. Kendisi dünya üzerindeki en akıllı robotlardan biri. Yaklaşık dört buçuk kilo ağırlığında, boyu ise elli sekiz santimetre. Boyutu küçük olsa da Nav'ın maharetleri saymakla bitmiyor. Üzerinde bulunan iki kamerayla saniyede otuz görüntü elde ediyor. Adı Çince'de beyin anlamına gelen Nav, yüzleri ve şekilleri tanıma özelliğine sahip. Nav renkleri ve sesleri de ayırt edebiliyor. Kiminle konuştuğunu algılayabilen akıllı robot talimatları yerine getiriyor. Örneğin top bulma gibi basit işleri yapabiliyor. Ama asıl işlevi bunlar değil tabii. dokuz dilde iletişim kuran akıllı robot bir yere ne kadar sürede gidebileceğiniz, hava tahmini, eve gelip gidenler konusunda bilgi verebiliyor. Nav otistik arkadaşlarımızın eğitiminde de kullanılabilir nitelikte. Tüm bu özelliklerinin yanı sıra şarkı söyleyip dans da edebiliyor. Eh boşuna en akıllı robotlardan biri denmemiş kendisine tabii. Doğanın kirlenmesine kayıtsız kalmayan Kütahyalı arkadaşlarımız farklı bir etkinliğe imza attılar. Pet şişelerden dünya maketi yaptılar ve doğaya verilen tahribata dikkat çektiler. Sokağa atılan pet şişeler doğada binlerce yıl yok olmuyor arkadaşlar. Pet şişelerin çevreye verdiği zarar ilköğretim öğrencilerinin gözünden kaçmadı. Tepkilerini ortaya koymak için binlerce pet şişe topladılar. Sonra bu pet şişelerden temsili bir dünya yaptılar. Amaç pet şişelerin neden olduğu kirliliğe dikkat çekmek. Çünkü arkadaşlarımız kendilerinden sonra gelecek nesillere plastikten bir dünya bırakmak istemiyor. Haksız da sayılmazlar.
Bu proje yaptığımızda bizim sayemizde insanlar böyle yerlere çöp atmayacak artık.
Böyle devam ederse artık insanlar hep yere çöp atarsa, hiç geri dönüşüm atmazsa dünyamız çöpten bir dünyaya dönüşecek.
Biz de bu duyarlı arkadaşlarımızı yürekten kutluyoruz. Unutmayalım, doğa hepimizin ve ona iyi bakmak da hepimizin görevi. Evet, sıradaki haberimiz başka bir kıtadan. Brezilya'da on yedi aylık bir bebekle çoğu yetişkinin korktuğu dev bir köpekçiğin arasındaki dostluğu yansıtan görüntüler internette izlenme rekorları kırıyor. Bu görüntüler bize sevgi sınır tanımıyor dedirtti. Bakalım size, siz ne düşüneceksiniz? Brezilya'da bir evde beslenen Dogo Argentino isimli dev köpekle on yedi aylık bebeğin dostluğu görenleri şaşırtıyor. İnternete yüklenen görüntülerde birçok kişinin yanından geçmekten bile korktuğu Dogo ile evin minik oğlu Luca arasından su sızmadığı görülüyor.
Hırsızların korkulu rüyası olan bekçi köpeği Dogo, bebeği kendi yavrusu gibi kucağına alıyor. Dogo bununla da yetinmiyor tabii. Luka'yı yalayarak sevgisini gösteriyor. Birazdan göreceksin, evet hemen. <laughs> Aynı evi paylaşan ikilinin dostluğunu gösteren videolar internet izlenme rekorları kırıyor. Anlaşılan o ki sevimli bebek kendisine hem sevimli hem de sadık bir dost bulmuş. Ne mutlu ona. Biliyorsunuz hobiler hepimiz için çok önemli. Sıradaki haberimiz hobisini farklı bir boyuta taşımayı başarmış bir abinizle ilgili. Diş hekimi abiniz Tolga Doğruer mesleğindeki inceliği başka bir alana daha taşımış arkadaşlar. Plastik maket ustalığında yurt dışında söz sahibi olmuş. Tolga abiniz mesleğindeki tecrübelerini maket merakıyla birleştirmiş. Her şey bir maket modeli hediye almasıyla başlamış. Ondan sonra tank, uçak gibi plastik maketler yapmaya başlamış. Maket yapmaya başladıktan bir yıl sonra tank kategorisinde ilk ödülünü almış. Bazı modeller aylarca emek istese de Tolga abiniz halinden oldukça memnun. Kuzey ışıklarının oluşturduğu görsel şölen uzay istasyonunda kaydedildi. Sırada o görüntüler var. Gece bir gökkuşağını andıran bu görüntüler Meksika semalarından. Halk arasında kuzey ışıkları olarak bilinen Aurora Borealis ışınları Ocak ayında Amerika kıtasında geceleri bir görsel şölen oluşturuyor. Uluslararası Uzay İstasyonu kameralarının kaydettiği görüntülerse bizlere kuzey ışıklarını bir kez de uzaydan izleme imkanı sundu ve işte o büyüleyici kareler. Evet arkadaşlar, artık her gün sizden gelen bir habere bültenimizde yer veriyoruz. Bugün Gökçeada'da yaşayan arkadaşınız Yağmur Avcı'nın gönderdiği haber var. Gökçeada Çanakkale'nin bir ilçesi ve Türkiye'nin en büyük adasıdır. Adanın batısında yer alan İncirburnu Türkiye'nin de en batı noktasını oluşturmakta. Eğer yazın dalış yapmak isterseniz sualtı zenginlikleri bakımından ideal bir yer. Ayrıca burada yelken sörfü öğrenebilirsiniz. Mutlaka yaşadığım bu sevimli ilçeye gelmelisiniz. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Evet, siz de bize haberlerinizi gönderin. Sizin de haberlerinize bültenimizde yer verelim. Şimdi de sırada ilginizi çekebileceğine inandığımız gazete küpürlerimiz var. E, o halde gelsin kıpır kıpır küpürler diyoruz.
Evet, ilk haberimizle başlıyoruz. Barınakta Sevgi Günü düzenlenmiş. Fatih Belediyesi Yedikule Hayvan Barınağı'nda Sevgi Günü kutlaması düzenlenmiş. Hayvanseverler ve sanatçıların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte Hattat Yasin Börekoğlu'nun eserleri de sergilenmiş. Ayrıca giyimden ayakkabıya, hediyelik eşyadan kitaba kadar çeşitli standlar açılmış. Satışlardan elde edilen gelirin tamamı barınaktaki hayvanların ihtiyaçları için harcanacakmış. Ne kadar güzel, böyle etkinliklere çok seviniyoruz biz de. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Sporun başkenti İstanbul oluyormuş. Çok güzel bir haber. Hemen okuyorum. iki bin on iki yılı Avrupa Spor Başkenti seçilen İstanbul'da önümüzdeki aylarda birçok etkinlik gerçekleştirilecekmiş. Yapılan açıklamaya göre Türkiye iki bin yirmi olimpiyatlarına aday. Aynı zamanda çeşitli engelli sporcuların katıldığı Paralimpik olimpiyatlarına da aday. otuz ikinci Dünya Sağlık Çalışanları Olimpiyatları ve Avrasya Maratonu'nun da düzenlenmesiyle bu organizasyonlara ev sahipliği yapacak olan İstanbul tam anlamıyla sporun merkezi olacakmış. Ve son haberimiz arkadaşlar, soğuk ve kar yine geliyor. Balkanlardan gelen soğuk hava ve Akdeniz üzerinden yurdumuza ulaşan yağışlı hava bugünden itibaren yine etkili olacakmış. Sıcaklık düşecek ve kar yağacakmış. Yetkililer bu soğuk hava dalgasının küresel ısınmadan kaynaklandığını vurguluyor. Atkı ve berelerinizi yanınıza almayı, buzda kaymayan ayakkabılarınızı giymeyi unutmayın arkadaşlar. Dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri. Peki konu neymiş? Hemen izliyoruz.
altı yüz yıllık Osmanlı Devleti'nde çoğu zaman zenginlerin zekat ve sadaka verecek fakir insan bulamadıklarını biliyor muydunuz?
Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi karlı olacak arkadaşlar. İlk yorumumuz geliyor hemen İstanbul'dan muhabirimiz Ercan Korkmaz'dan geliyor ilk yorumumuz. Havanın kötü olduğu durumlarda kitap okuyorum ve satranç oynuyorum demiş arkadaşımız. Geçiyoruz Ege bölgesine. Karla karışık yağmurlu ve karlı olacak. Sıradaki yorumumuz da İzmir'den geliyor. Muhabirimiz Yalçın Taban diyor ki kapalı olan günlerde televizyon izliyorum ve kitap okuyorum. Ve İç Anadolu bölgesindeyiz. Karla karışık yağmurlu ve karlı olacak. Şimdiki yorumumuzda muhabirimiz Melih Cafer Özkök'ten geliyor. Arkadaşımız Kayseri'de yaşıyor. Yorumuysa soğuk havalarda evde televizyon izliyorum veya ders çalışıyorum. Karadeniz bölgesine geçiyoruz. Yer yer yağmurlu, yer yer karlı olacak. Evet, yorumumuzu da Trabzon'dan arkadaşımız Elif Naz Selim yollamış. Havanın kapalı olduğu günlerde müzik dinliyorum veya televizyon izliyorum. Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Karla karışık yağmurlu ve karlı olacak.
Yorumumuzu Malatya'dan arkadaşımız Ceylan Yamal yollamış. Evet, kötü olan havalarda evde ödevlerimi yapıyorum ve test çözüyorum demiş arkadaşımız. Sırada Güneydoğu Anadolu bölgesi var. Parçalı bulutlu, yer yer yağmurlu olacak. Şimdiki yorumumuz da Siirt'ten muhabirimiz Ceyda Tardu'dan geliyor. Bulutlu havalarda evde e, günlüğüme yazı yazıyorum ve kitap okuyorum. Son bölgemiz Akdeniz bölgesine geçiyoruz. Akdeniz bölgesi yağmurlu olacak. Ve son yorumumuz da Antalya'dan geliyor. Muhabirimiz Sultan Bayındır diyor ki sıcak havalarda arkadaşlarımla sahilde dolaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu akşam da haber bültenimizin sonuna geldik. Bizlere haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresinden her zaman ulaşabilirsiniz. Bu arada gazete küpürümüzde de belirttiğimiz gibi soğuk ve karlı hava yine yurdumuzu etkisi altına alacak. Aman sıkı sıkı giymeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, bu akşam da sizlere tilki ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kalın.